Eskiden kimi izlerdin Twitch'te? Hala izliyorum abi. Wait, ha. Utenera'yı izliyordum. Ondan sonra izliyorum. Mithrain, on bin Days. Ee, başka, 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 başka. Başka var mı hatırlamıyorum. Ya bir kere Swain üç yap. Okey, tamam yapalım. Güzel bir seçilmiş gelirse giderim dokuza, yaparız Swain üç. Ve Neeko lazım bana. Okey, tamam abi. Swain üçe gidiyorum. <clears throat> Swain üç arkadaşlar, altı ganimetçi oynayacağım. Full win'den gideceğim. T R'deki hesabımız duruyor Master.
You're duller than a broken sail.
Oha.
A feast awaits.
Ha. Tüh. Aa iyi, Tahm Kench kaldırmadı, güzel abi ama bir yandan da kötü sanki ya. Şimdi de Jarvan combo yapacak benim Wukong'uma. Sakat kaldı Wukong, şuraya bak. Bir Karayel, bir Maokai ultisi, bir Maokai ultisi daha. Neyse en azından Jarvan'ı keser herhalde. Muhtemelen tek atacak Jarvan'a. Hmm. Güzel. Fortune'da lose almak istemiyorum şu an. altı Fortune'a çıkacağım. Crit Darius Carry. Bakarız. Ben Swain bulmak istiyorum dokuza çıkıp. Diğer el bir tane Nasus Divine ya da Jax de çok güzel olur böyle. Divine'ı açsak diğer el ha ya da Vanguard'ı. Çok iyi abi. T F ulti atamadan ölür mü? İmkansız. Burası lose. Ama güzel bir lose olacak, haberiniz olsun. Elise ölmüyordu. Runaan sayesinde full health topluyor abi. İki kişiden health topluyor lul. Evet, iki kere can çekiyor. Video mu çekiyorsun? Evet. Bu oyuna ayda bir inset lazım değil de abi. Güncellemeler ya da ne bileyim hmm, patchlerin birazcık dengeli atılması lazım. Atıyorum. Mesela şu an Ça- şey, Warlord oynayan var mı arkadaşlar? Çok kötü lose aldık bu arada. Adam beşe basmış ya. Kabbe ya. Şu an Warlord oynayabilen var mı? Hani bunu bana bunu YouTube'da izlerlerse de yorumlarda yazsınlar. Normal burada izleyenler de abi chatte yazsın. Varsa söylesin abi delikanlı gibi. Ben o Sivir'i alırım bu arada. Kalırsa. Set üçte evet spatula ile her şeyi yapabiliyordun set üçte. Yok, son fısıltı yapabilirim abi Runaan yerine. Daha iyi oluyor son fısıltı.
Bir golemleri bekleyeceğim. Zaten lose streak'teyim ya. Lose almam bir şey değiştirmez. Oo, ben burayı kazanmayayım ya. Kazandım lan. Belki hırsız eldiveni falan atar. Belli olmaz. Oha, ne kadar çok şey verdi. İyiymiş abi. Bir gold verdi. Allah razı olsun. Bir de sivir verdi iki tane. Ha, bir tane. Bunlar sivir olsaydı var ya, iki level sivirle ben ne yapardım biliyor musunuz mu? Fethederdim abi burayı. otuz gold olayım. Win alamazsam da şunu satar mıyım? Satarım herhalde otuz gold olmak için. Aldık win, tamam. Teemo'nun bir ultisi şimdi bak burayı mahvedecek. Üçü de kör abi. Üçü de auto atağa bağlı karakterler. En zevkli set neden set birdi abi? Kimse oyunu bilmiyordu ve oyun çok iyi geliyordu herkese. Bence o yüzden. Yani başka bir şey yok set birin. Arkadaşlar. Üzgünüm ama bunu size söylemek zorundayım. Ben sonra Kha'Zix üçlüyordum. Çok güzeldi. Buradan bir eldiven ya da tek kılıcı var mı acaba? Rica etsem. Bunu çok güzel. Evet. Ee, yokmuş abi.
I am that good.
Peki. Her güzel şeyin bir sonu var. Aynen öyle. O yüzden şimdi oynadığımız oyunun değerini bilelim ulan falan diye başlıyormuşum. Yapacaksam. Ya ben beş paralık bir şeyi üçlerim. Fortune oynuyorsam bir kere. Fortune oynuyorsak ya Tryndamere üç ya Olaf üç ya da abi beş paralık bir şey üç olur. Ya dört para ya da beş paralık bir şey. O kata döndüğümüz zaten burası lose. Adam Sejuani bulmuş. Keşke benim olsa. Ulan kata döndü yala. Yalandan döndü hem de ya. Dur bakayım kesersek o Seju'yu burası win ya. Kötü oldu bu win. Çok güzel lose alacağım aslında kaybedersem. Evet. Evet. Abi çok güzel lose. Perfect lose. Bana böyle lose'larla gel oyun. Ne? Dodge vereceğim mi daha? Heh, iyi bari. Nasıl güzel götü oldum. Değiştirdiler değiştirdiler Onur galiba. Abi ben ilk Ornn üç Samira üç yapmıştım set dört geldiğinde. Şey ya, Ornn üç Samira üç yaptık da birader. T B A'de. Ornn üçten hiç istediğim verimi olamadım böyle. İlk gün geldiğinde Ornn üç abi şey okumuştum. dört K hasar falan vuruyordu. İkinci gün bir baktım yedi yüz elli vuruyor. Oğlum üç level'sın lan sen. Kafaya attıktan sonra vursana iki üç K tanesiyle ultinin. Çok saçma gelmişti yani arkadaşlar. Ornn üçün o kadar az vurması.
Oy oy Eminem. Paralara bak lan. Para babası oldum. Ondan eşya alamadığım sürece bir sıkıntı yok. Orada zaten on üç atmamın sebebi hem T F T'de ilk yani set, set dördün başıydı. Hem de abi şeydi, siz söyleyin ismini. Ee, Samira üç de vardı o videonun aynısında. Bu arada hiç durmadan level'a gidiyorum, farkındasınız değil mi? Durmayacağım hiçbir şekilde. altı fortune olursam olurum, kendiliğinden alamazsam. dokuz level'da zaten Swain arayacağım. Seçilmiş. Ya da Lee Sin üç. Uzun süredir Lee Sin üç de yapmıyorum ha. Lee Sin üç çok tatlı olur ya. <laughs> Şerefsiz. <laughs> Aldılar iki belti de önümden. üç paralık. En iyi beş, üç level beş costluk unit Lee Sin bence. E bence de, çünkü herkes tekmeleyebiliyor. Bütün board'u atıyor dışarıya. Bu arada Olaf girer mi lan buraya? Oha. Ra- Olaf'a üç tane Rabadon yaptığını düşünsene abi. yüzde iki yüz kırk yapıyor. yüzde elli çarpı yüzde iki yüz kırk. Oo baby. Şu an o gün ateşi verilmez mi? Yok abi, verilmez çünkü ben hem lose hem de win almak istiyorum. Yani çok ağır da yenmek istemiyorum. Çok ağır da yenilmek istemiyorum. Yani burayı yenildim. Çok ağır yenilmedim bence. sekiz hasar gayet güzel. Bunu vermem lazım ya. Evet. Bunu vermeden olmuyormuş. Civalı oynayalım Olaf'ı şimdilik. Satarız. İkinci lose. Güzel. Level'a devam ki. Evet, atabiliriz Olaf'ın eşyaları reforge. Yani koruyucu melek daha iyi. Oo baby. Aa baby. Koruyucu melek yapmayacağım da. Ver abi şunu bakayım. Hop, koruyucu melek verdi lan yine. Ay anam. Al kankam. Al kankam. Bu Rabadon. Al kankam. Al bebeğim. Denemek isterim, denerim. Hop, devam abi. Biçme hasarı yüzde yüz yirmi beş. <laughs> Az önce Rabadon versek güzel olur diyorum değil mi ben? <laughs> Abi çok iyi.
Monitör dahil on K olur da monitörü dışında sekiz K'ya falan toplarsın muhtemelen. Olaf'a bir de yerden abi ne alalım? Hmm, tek kılıcı alayım bari. Takılsın öyle çocuk. Oğlum Rabadon Olaf lan. <laughs> Şaka gibi. Evet, internetten bakabilirsin bu arada. Cimri nokta com'dan falan en ucuzunu gösteriyor ya.
I go where the trouble is.
Oo, aratıyorum.
Bristles hungry today.
Bir tık aratıyorum artık. Çünkü yes abi. Bunun yerine bir, bunun yerine iki değil mi? Bu girse, bunun yerine de bir şey girse. Bir tane Swain buldum. Okey, hadi abi devam. Win streak'ten devam. Yolda kata bulurum herhalde. Ama işte, benim işte yolda değil abi, Katarina'yı şu anda bulmam gerekiyor. Şu anda bulup win streak'ten gitmem gerekiyor arkadaşlar bu arada. Onu ne yapacağız? E güzel. Katarina yok ya. Katarina gelse altı fortune olacağım. Ne çıkar buradan? Dragon Soul'u kapatırım. Aatrox'u da çıkarırım. Okeyiz abi. Ama bir saniye dur. Ayarlayacağız. Bir Katarina gelsin de.
The dance begins.
Bring the ruckus.
The adventure continues!
Hadi lütfen.
Is that fear I smell?
Bir, iki. Olaf şu an herhalde dünyanın en troll Olaf'ı ya. yüzde yüz beş abi. yüzde yüz yirmi beş lan az önce. Niye şimdi böyle azaldı? But. Ha, Dragon Soul kapandı o yüzden. Hadi bakalım, ilk winimizi aldık ganimetçiyle. Acaba bu win sayılıyor mudur? Win streak'ten altı fortune'um ya. Az önce üç win streak'ti. Bak mesela bunu bilmiyoruz. Dördüncü win streak sayılıyor, sayılıyor mu şu an göreceğiz abi. Bana bol bol Neeko. En az iki tane Neeko atsın. dokuza gideceğim. Seçilmişimi satacağım. Ve abi devam ki. Ve bunu satmayacağım. Seçilmiş Swain bulana kadar.
Is that fear I smell?
Spatula. Peki. Mate. Güzel. Burayı da yendik. Şu an lose alacağımı sanmıyorum ya. Lobiye göre çok öndeyim. Tek sıkıntımız Olaf'ın ulti açmaması. Ama burayı da yendim abi. Seju ultisi O P ve Aatrox. Ulan Olaf. Ulti açana kadar ciğerimiz soldu kardeşim be. Devam ki.
Ashes, ashes, they all fall down.
İkinci win. Neeko be. Lee Sin. Peki kalsın.
Bir tane daha Negatron verirse çok tatlış mi tatlış olur. O verdi valla. Harika. E o zaman şey diyeceğim.
Bristle seems hungry today.
E tamam. Sayıyor gibi ya. Şu an Olaf o kadar güçlü ki. Arkadaşlar. Yani yüzde yüz yirmi. yüzde yüz yirmi beş dedin sen az önce. Ha, şu an Dragon Soul buff'ı yok üstünde. Peki. Şimdi var. yüzde yüz kırk. Güzel stun. Nice. Nice. Güzel abi. Üçüncü win değil mi bu? Sayarsak üçüncü win. Saymazsak altıncı win. Bakacağız şimdi. Atan, atana göre göreceğiz abi. Neeko attı. Çok iyi. Bu arada parayı harcamıyorum. elli gold üstü aratmayacağım. Çünkü şey abi, yüz gold falan olup öyle aratacağım. Ulti açamadı bizim çocuk. Lütfen yenilmeyin burayı. Aynen aynen. Zed'e vur, Zed'e vur, Zed'e vur, Zed'e vur. Heh. Saçma sapan itemları vermiş de mecburiyetten. altı level kalmış Keko. Nice. dokuz level'ın rolünü görelim. Yok yok, erken salmayacağım. Sıkıntı yok. Para biriktiriyorum şu an sadece. Pat. Okey. Belki bir Dragon Soul daha koyabilirim yere. Lee Sin üç, Swain üç, Zilean üç olur mu bilmiyorum. Yani eğer ki bunu satmadan gelirse Zilean, evet olur. Abi yenilmeyin burayı. Bana böyle bir şey söylenmedi arkadaş. Bana söylenseydi ben oynamazdım ganimetçi. Bak. Gitti Neeko sevdamız. Bunu da alsaydık Neeko alırdık. Satayım mı sizce? Şurada. Kimse Dragon Soul oynamadığı için lobide. Okey. Lee Sin Dragon Soul yapalım şimdi. Bir Lee Sin daha. Yener miyim? İki karayel. Kardeşim benim. İnşallah Olaf kalkmaz. Sen harikasın. Oy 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 oy. Dövüşçü katiliyim ya şu an. Helal, Maokai'yi attın abi arkaya da. Güzel, kazandık. Güzel güzel. Kanka dur. Sakin. Sakin ol. Evet güzel. Win. Olaf bozuk çağır canım. Rabadon'da yirmi k vurmuş. Şuraya bakar mısın? Horn. Boş iş. Zed'e herhalde yanlışlıkla verdi şunları.
İlk Zed'i kestiğimiz sürece sıkıntı yok ya. Neeko verirse bozacağım. Evet, lavuk stun yemiyor ama ulti açamıyor ya, bazen öyle ölüyor. O yüzden koruyucu melek vermek daha mantıklı. Ve Rabadon güzel oluyormuş abi Olaf'a. Ben onu öğrendim. Biçme hasarı arttığı için çok iyiymiş abi. altı şey olsa dalgadan.
They will tremble in awe.
Lee Sin seçilmiş geldiği anda yaparım biliyorsunuz değil mi? Çift Rabadon. Abi şunu çift Rabadon'la oynasam iki level. Allah kahretmesin. Ama şu sıkıntı. Olaf ulti atamayacak çünkü bunun yüzünden. dört saniye boyunca. Çok güzel Seju ultisi abi. Hadi Olaf. Hadi Olaf gir lan. Hadi ninjalar be. Hadi be Olaf. Koruyucuya düşmeden şuraya vur. Kankam hadi. Evet kankam. Kankam yapma. Oo, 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 baby. Tamam bozuyorum. on iki yedim çünkü. Yeter.
Bring the ruckus. I am the God Killer.
Lee Sin alayım mı arkadaşlar?
The earth will.
Zaten ganimetçim hala açık. Burayı yenersem eğer ki ee, ganimetçim varken yenecektim. Ama oldu. Sıkıntı yok. Yenemedik.
They falter before my dragon.
Fortune'dan bir çıkayım da. Sal Fortune'u abi. Lee Sin bul Umut. Umut iki tane Lee Sin bul Umut. Güzel. Yere Pyke yerine set koyacağım. Ejder ruhu. Okey. Swain üç olacak abi. Lee Sin üç olacak aynı boardda. Böyle giderse. Burayı da yenemezsem yalnız eğlendim ben.
Elendim galiba. Evet. Hadi şurayı kazanalım da. Hadi abi kazanalım şurayı. Evet. Evet, Ganimetçi'den de çıkıyorum. Nice. Ganimetçi'den de çıktım.
Let's make this fun.
Hadi iki Neeko var. Hem Swain üç hem Set üç. Ay şey üç abi. Bu üç. Hem de Lee Sin üç. Her şeyimi satıp arayacağım bu arada.
Bring the run. All in good time.
Sacrifices must be made. Sacrifices must be made.
Okey. Okey. Sadece okey. Lee Sin de üç olacak galiba arkadaşlar. Böyle giderse. Oo, alana bakar mısın? Ananı arvadını.
You were unworthy.
<laughs> Abi hadi Neeko. Neeko yok. Tamam. Bu da benimle oynuyor. Elendi ikisi de. Oh, sonunda Swain üç be. Aç lan ultini. Tek yiyeceksin yoksa. Hah, deli. Ooh, baby baby. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Mükemmel bir oyundu. <laughs> Ooh, baby baby niye yaptım bilmiyorum ama. Kanalıma abone olup like atıp bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki beş costluk bir unitte görüşürüz. Öyle bir şey herhalde. Bye bye.